Arkadaşlar merhaba. Bugün aslan balığı yiyeceğiz. İki tane vurabilirsem yeterli oluyor. Zaten onlar çabuk büyüyor. Artı bayağı da doyurucu ve lezzetli. Suyun içinde temizlenmesi ve nelere dikkat etmeliyiz? Onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Olmadı. Muhteşem bir manzara.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sokardan başka bir şey yok. Bir tane sıkmadım, bir tane. Öbür tarafa gittim geldim. Gittim gittim. Bir tane bile sıkmadım. Rast gelsin.
Hiçbir şey vuramadık. Göremedim bile. Çok emin konuşmamak gerekiyor. Aslan vuralım derken bir tane bile balık göremedik. Neyse. Ufak ufak buradan evimize gidelim. Aç kaldık, yapacak bir şey yok.
Bu ne güzellik ya. Sen nasıl bir şeysin? Evet, geçtik.